Siyasi sistemler hakimiyeti elinde bulunduranlara göre tanımlanır ve ona göre isimleri alır. Yalnız İslam hakimiyeti Allah'ta görür, hakimiyeti Allah'ın bir hakkı olarak kabul eder. Bunun dışındaki diğer bütün beşeri sistemlerin, ki onlar aslında birer batıl dindir, bunların özelliği ise hakimiyeti Allah'ta görmeyip insanda, halkta, ulusta görmeleridir. Hakimiyet insana verilirse hangi insanlara verilecek? İşte onu güya demokratik seçimler tayin eder. Ama unutmayalım ki seçilen insanlar bile, halkın seçtikleri bile halkı normal olarak yönetmek konusunda çok geri sıralardadır. Demokrasinin, cumhuriyetin tatbik edildiği söylenilen, içinde yaşadığımız ülke gibi yönetimlerde önce hakimiyet yattığı yerden Atatürk'ündür. Onun ilkelerine, inkılaplarına ters hiçbir kanun teklif bile edilemez. Anayasada onun ismi defalarca tekrar edilirken Allah lafzı bir defa bile anayasada söz konusu olmaz.